Çeşit çeşit cep telefonları, akıllı saatler, tabletler. Tüm bu cihazlar yaşamımızın ayrılmaz bir parçası. Dijital bağımlılık en çok da çocuklar arasında yaygınlaşıyor. Peki tüm bu cihazlardaki S A R değeri ne anlama geliyor ve çocuklardaki etkisi ne?
S A R değeri şudur. Bir e, radyasyonun bir, bir kilogramlık bir dokuya transfer etmiş olduğu enerji miktarıdır. Şimdi yukarıdan bir yağmur yağıyor. Çok yumuşak bir topraksa, onu işte çocuklar için örnek verebiliyorum, daha çok absorbe edecektir.
Sessiz ve istikrarlı şekilde beyin ve vücudumuza nüfuz eden radyasyona maruziyet kullanım süresi arttıkça katlanıyor. Bu da özellikle çocuklardaki olumsuz etkisini günden güne artırıyor.
Telefonla çok çok ilgililer. Ellerinden alamıyoruz. Bağımlılığı geçti.
Çocuklardaki etkisi erişkinlere göre iki kattan fazla. Uyku bozukluğu, dikkat dağınıklığı, efendim yorgunluk, kesin bir araştırma olmamakla beraber beyin tümörlerindeki damarlaşma daha fazla olduğu için ısıdan dolayı tümöre daha fazla kan gitmekte ve tümör bu kanda beslenip daha da büyümesine sebep olmaktadır.
Çocukların bir kere telefon kullanması yanlış. Çocukların doğal ortamlarda, doğal şartlarda oynamaları lazım.
Peki bu cihazların yaydığı radyasyondan kaçınmak imkansız mı? Uzmanlara göre cevap hayır. Gerekli tedbirler alındığında radyasyonun etkileri minimuma indirilebiliyor.
Uluslararası araştırmalarda diyor ki ilkokula kadar mutlaka kullandırmayınız. İlkokuldan sonra da kısıtlı süre, kontrollü. Zaman ve mesafe çok önemlidir. Gece yatarken kesinlikle telefonları yastığın altına ve yanına koymanın hiçbir anlamı yoktur.